Gerçek Haber Ajansı'ndan halkımıza merhaba. 16 Ocak Ajans Saati başlıyor. Almanya'da direnişçilere polis terörü. Alman polisi 14 Ocak'ta Berlin'de yapılan Filistin eylemi sırasında süresiz açlık grevi direnişçilerine saldırdı. Saldırıda süresiz açlık grevinin 252. gününde olan Ilgın Güler ve açlık grevinin 247. gününde olan Sevil Sevimli Güler de içinde olmak üzere onlarca kişi gözaltına alındı. Filistin'le ilgili olarak düzenlenen ve birçok demokratik kurumun katıldığı eylemde polis doğrudan direnişçileri ve onların yoldaşlarını, dev gençleri, halk cepheleri hedef alarak saldırdı. Gözaltı sırasında birçok kişi darp edildi, elleri, yüzleri kanadı. Gözaltına alınan süresiz açlık grevi direnişlerine şeker verilmesini bile engelleyen Alman polisinin keyfiliği saatlerce sürdü. Direnişler ve gözaltına alınanlar akşam saatlerinde serbest bırakıldı. Saldırıyla ilgili yapılan açıklamalarda Alman polisinin direnişlere saldırısı direniş karşısındaki acizlikleridir denildi. Avrupa ve Almanya tarihinin en uzun süreli açlık grevi direnişini kıramamışlardır. Tehditleri, yasaklamaları direnişi bitirememiş, geriletememiştir. Tersine direniş etrafındaki kitlesel destek her geçen gün büyümüş, Alman emperyalizminin konsoloslukları karşısındaki eylemler artmış, Almanya Avrupa çapında teşhir olmuştur. Bugünkü saldırganlık işte bunun sonucudur. Fransa'da 43 şehirde ırkçı faşist göçmen yasasına protesto. Fransa'da parlamentoda kabul edilen ırkçı göç yasasının geri çekilmesi için başkent Paris ve 43 şehirde protesto eylemleri gerçekleştirildi. Eylemler 400'e yakın demokratik kitle örgütü ve kurumlar tarafından birlikte organize edildi. Paris'te Republik Meydanı'nda bir araya gelen halk göç yasasının geri çekilmesini talep ettiler. Göçmenlik yasası ırkçıdır. Bu yasayı kabul etmeyeceğiz sloganlarının atıldığı eylemde şu pankartlar taşındı. Fransa'ya çalışmak için geldik. Suçlu değiliz. Bu yasa göçmenleri kriminalize etme yasasıdır. Revize edilmesini değil, toptan geri çekilmesini istiyoruz. Irkçılık, sömürgecilik, faşizmden oluşan toplum istemiyoruz. Irkçı yasa 2023'ün 20 Aralık'ında parlamentoda kabul edilmişti. Yasa 25 Ocak'ta Anayasa Konseyi'nde görüşülecek. Fransa'daki ırkçı göç yasasında neler var? Yasaya göre Fransa'ya gelen yabancılar bir işi varsa geldikten 30 ay sonra, işi olmayanlar ise ancak 5 yıl sonra aile yardım alabilecek. Aynı ayrımcı uygulama kira yardımında da geçerli. Artık Fransa'da doğan yabancı ailelerin çocukları direkt vatandaşlık alamayacak. Şu veya bu nedenle suç işleyen çifte vatandaşlar hemen Fransız vatandaşlığından çıkarılabilecek. Göç yasası ile birlikte Fransız vatandaşları ve yabancılar aynı sosyal haklara sahip olamayacak.
Halkları göç yollarına düşüren, Avrupa ülkelerinde yaşamak zorunda bırakan emperyalistlerin kendileridir. Hem kendileri halkları mültecilere mahkum ediyor, hem de mültecilere suçlu muamelesi yapıp aşağılıyor, süründürüyorlar. Açlıklarını silah yapıp savaşıyorlar. Türkiye'de ve Avrupa'da yüzlerce gündür devam eden süresiz açlık grevi ve ölüm oruçları var. İnsanlar adalet için, tecride yenilmemek için açlıklarını silah yapıp mücadele ediyorlar. Açlıklarıyla savaşanların listesini çıkardık. Uzun bir liste çıktı önümüze. Kim, nerede, ne için açlık grevinde. İşte açlıklarıyla savaşanlar. Açlığı silah yapıp dövüşenlerin en ön mevzisinde Almanya'daki 4 direnişçi var. Eda Deniz Haydaroğlu bugün açlığın 305. gününde. Ilgın Güler açlığın 254. gününde. Sevil Sevimli Güler açlığın 249. gününde. Lena Açıkgöz açlığın 189. gününde. Talepleri faşist 129 yasasının kaldırılması ve Almanya hapishanelerindeki devrimci tutsakların tahliye edilmesi. 1,5 yıldır Alman emperyalizmi tarafından tutsak edilen Grup Yorum üyesi İhsan Civelek, Osendorf hapishanesinde 19 Aralık'ta başlattığı açlık grevinin 28. gününde. Talebi tedavi hakkı. Türkiye hapishanelerinde Hüseyin Karaoğlan süresiz açlık grevinin 128. gününde. Nurettin Kaya ölüm orucunun 89. gününde. Talepleri S, R, Y, kuyu tipi hapishaneler kapatılsın. Türkiye'de Sincan İkinoğlu Yüksek Güvenlik Hapishanesi'nde Sezgin Zengin ve Bakican Işık'ın kuyu tipi hapishanelere karşı başlattığı süresiz açlık grevi 64. gününde. Türkiye'de grup yorum üyeleri süresiz dönüşümlü destek açlık grevinin 22. günündeler. Talepleri grup yorum konserlerine yasaklar kaldırılsın, İdil Kültür Merkezi basılmasın. Ve haftalardır Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesinde her cumartesi günü yüzlerce insan açlıklarıyla direnişleri sahipleniyorlar.
Yaprağından süzülen her damlayla bereketlenen toprağına küsmedin diye sırf seni kuşatacaklarmış.
Oysa toprak kabardı çoktan, vazgeçmedi tek bir damladan ve her yer özgürlük çiçeği artık, her yer kırmızı ve çoktan kuşatıldılar. Seni kuşatacaklar.
Sevgili halkımız, günün gelişmelerinden derlediğimiz 16 Ocak Ajans Saati burada bitiriyoruz. Hatırlatalım. Ajans Saati Türkiye saatiyle 20.00, Avrupa saatiyle 18.00'da başlıyor. Görüşmek üzere.